Şimdi havada Milli Muharip Uçağı'nı düşünün. Milli Muharip Uçağı'na eşlik edilen, modernize edilen F on altıları düşünün. Bizim modernize ettiklerimizi Özgür projesiyle düşünün. Ee, onun e, yanında Mius'u düşünün. Arkada Akıncıları düşünün. Ve yine diğer yapılan üniteleri düşünün. Bu bir konsept arkadaşlar işte. Havadaki gücümüz bu. Şimdi diyeceksiniz ki karşı tarafta işte Rafale uçakları alıyor. Arkadaşlar herkes herkes kendine göre bir e, konsept geliştiriyor. Kızıl Elma aslında bir ihtiyaca göre doğuyor. Yalnızca F otuz beşin yerini almak falan böyle diyorlar yani F otuz beşin yerini falan alacak. Yok arkadaşlar, aslında kendi konseptine göre ilerliyor. Kendi konseptine dünya artık insansız savaş uçaklarına doğru hızla ilerliyor. Türkiye bu konumda önde olmak istiyor. Hep yetişmeye çalışıyorduk ya. Şimdi önde geçmek istiyoruz. Önde olacağımız bir yerde yer almak istiyoruz. Bu Türkiye için çok önemli. İkincisi, F otuz beş projeleri ve diğer projelerinde işte dikine inip kalkabilen uçakları bir de satmayacakları kesinleşince T C K Anadolu'dan ne uçak kaldıracaksınız? Hadi o zaman soralım. Kaldırabileceğiniz bir tek uçak var. O da şu andaki elinizdeki insansız savaş e, uçağı. Kızıl Elma aslında bir taraftan da T C K Anadolu'dan kalkacak, kalkması düşünülen uçaklardan bir tanesi. Yani T B üçü düşündüğünüzde işte, işte geçen gün o yüzden dedim mutlu haberler arka arkaya geliyor. Helikopterler e, gelmeye başladı. Hem Kobra helikopter hem e, Black Hawk e, dediğimiz S H yetmiş deniz versiyonu e, geldi, indi. Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Arkadaşlar içeride aslında ilk defa personel eğitimi de yapılıyor. Geçen söylemiştim, hatırlar mısınız bilmiyorum. Deni, e, gemi denize, e, daha doğrusu tersanede e, kızağa konduktan sonra belli aşamalarla tayin yapılmaya başlanıyor. Ve e, gemi bitmeden aslında personel tayin edilmiş oluyor. Yani gemi personeli bir taraftan da gemi inşasının içerisinin bir parçası. Bana, bana öyle anlattılar. En azından gittiğim yerde de öyle gördüm. Yani Türkiye'nin ikinci büyük gemisi yapılırken orada e, geminin kaptanı, işte ne, ne diyeyim geminin kaptanı diyorum, komutanı düzeltiyorum. İşte diğer personeli de aynı zamanda tayin edilmiş olarak oraya geliyorlar. Mesailerini tersaneye gidiyorlar. Şimdi düşünün, bu personel e, aynı şekilde Geminin üzerinde testleri yapıyorlar. İlk defa böyle bir konseptimiz yoktu ki arkadaşlar. Yani bilmediğimiz bir gemi yaptık. Bilmediğimiz geminin içerisinde de eğitim vermek zorundayız. Yani arkadaşlar helikopterler aşağı doğru inecek, orada korunacak, tekrar yukarı çıkartılacak. Bunun yakıt ikmali nasıl yapılacak? Mühimmatlar nereye konacak? Mühimmatlar nasıl çıkartılacak? Bunlar belli hava şartlarına nasıl bağlanacak? Şimdi bunların eğitimi bu inen Kobra, Süper Kobra helikopter ve diğer e, nakliye helikopteri diyeyim, genel maksat helikopterleri üzerinden eğitimler yapılacak. Ne zaman? iki bin yirmi üçte artık bitti yani. Ben geçen gün de sordum özellikle, yani artık çok uzadı bu diye. Bana söylediler ki ya arkadaşlar yani ilk defa böyle bir konsepte gemi yapıyoruz ve bu konsepte gemi yapmak çok zor. Yani ilk gemi yapmak her zaman zordur. Bu istif sınıf gemi için de geçerli. Bu işte ilk yaptığınız uçak için de geçerli. İşte Milgem'in ilki için de geçerli. Denizaltının ilki için de geçerli. İlkini yaptığınızda, oturtturduğunuzda, hataları düzeltme fırsatını bulduğunuzda artık ikincisinde, üçüncüsünde hiçbir şey yapmıyorsunuz. Çünkü birçok şeyi tasarımsal anlamda içinde düzeltmelerle gidiyor. O düzeltmeler bir müddet sonra sıkıntı doğurabiliyor. Bu nedenle ben hep olaylara konsept olarak bakıyorum. Yani Kızılelma benim için aslında bir konseptin parçası. Ve o konsepti kuvvetlendirecek bir parça. Şimdi geçen gün hatırlar mısınız bilmiyorum. Birçoğunuz hatırlar. Libya'da e, diğer ülkeler bizim askerlerimize e, saldırma girişimleri olduğunda, üstümüze saldırma girişimi olduğunda, hatta saldırdıklarında ne yapılacağı konuşuluyordu. İşte o zaman tartışılanlardan bir tanesi neydi? İşte yine hava savunma sistemleri gönderildi oraya. E, o da e, yetmeyebilir dendi. O zaman ne yapılacak dendi. İşte F on altılar kalkar, e, bölgede havada ikmal e, yapar tanker uçaklarla görevlerini icra eder. Ama hepsi geçici, geçiciydi. Peki bölgeye takviye kuvvet sevk etmek istersek ne yapacağız? Hangiler, nelerle sevk edeceğiz? Bunların her birinin deneyimi yapılırken kuvvet aktarım için kullanabileceğiniz ana gemilere ihtiyacınız var. Aslında e, çok maksatlı amfibi gemi dediğimiz Anadolu aslında kuvvet aktarım e, gücü olarak düşünebilirsiniz. Bir tabur, e, bir deniz e, amfibi birliğini bir yere götürebiliyorsunuz. Üzerinde onu destek verebilecek olan helikopterler, saldırı helikopterleri, işte SİHA'lar, İHA'lar, işte eğer MİUS başarılırsa ve inip kalkabilirse bunu destekleyecek olan insansız savaş uçaklarıyla bir konsept değerlendirin.
Hatırlıyor musunuz? Geçen sefer Libya'da ilk savaş başladığında bir şey yapmıştık biz. Bir tahliye operasyonu yapmıştık. Ve tahliye e, operasyonumuzu bir ro-ro gemisiyle yapmıştık. Bir ro-ro gemisini yanaştırmıştık. İçine satlar saslar binmişti. Ee, bölgeye giden ekipler e, onları refakat gemileriyle, deniz kuvvetleri gemileriyle korumuştuk. Aslında şu anda e, T C G Anadolu her türlü görevi yapabilecek imkan ve kabiliyetine sahip. İçinde hastanesinden tut, belli bir personel içine koruyacak kadar, ikame ettirecek kadar, idame ettirecek kadar, bir bölgeyi kısa bir süre elinde tutabilecek kadar, e, bulunduğunuz kuvvetlere destek unsurları götürebilecek kadar aslında bir kuvvet yapısı aşağı yukarı oluşmuş durumda. Ve bunun önemli bir ocağını arkadaşlar MİUS oluşturuyor. O yüzden MİUS'a bakarken ben böyle bakıyorum. Başka? İlkin demiştim. İnsansız savaş uçak konsepti için önemli demiştim. Şimdi M M O için düşünün. Milli Muharip Uçak. O da gördünüz artık montaj aşaması, üçlü olarak montaj aşaması, final bölümü dediğimiz bölüme e, için gönderildi. İşte artık bundan sonra uçağın motoru, içindeki kablolamalar, işte görev bilgisayarları ve diğerleri e, yapılacak. O da kolay bir görev değil, onu söyleyeyim size. E, Hürjet'inkini görmüştüm. Hürjet'i nasıl yaptıklarını görmüştüm. Yani kilometrelerce kablo döşeniyor, onu söyleyeyim size. Kilometrelerce kablo döşeniyor arkadaşlar. Şimdi onlar döşenecek. Ee, işte o arada motor e, içine yüklenecek. Görev bilgisayarları yüklenecek. İşte kokpitiydi, e, diğer fonksiyonlarıydı. E, ilk başlangıcında sanırım radar olmayacak içinde, öyle biliyorum. Çünkü e, uçak e, hava görevini icra etmeyecek. Yani önce yer e, görevlerini icra edeceği için radar sanırım Milli Muharip Uçak için A E S A radarı çalışması e, F on altı tesliminden sonra, F on altıya yapılan A E S A ile beraber ondan sonra teslim edilecek. Onun daha takvimi var. O takvime göre sanırım radarı olmadan, yani çünkü havaya kalkmayacağı için, ilk yer görevleri olacağı için diğerlerinin hepsi uçağa monte edilmiş bir şekilde e, konmuş olacak. Yanlış bilgi veriyorsam e, yetkililer de bizi düzeltir ama ben öyle hatırlıyorum.